Evlatlarımın onurunu çiğnemedim ben. Benim onurumu beş paralık edemezsin sen.
Benden boşan.
Allah senin belanı versin Hakan. Bir daha babana mektup yazmayalım.
Babanı bulmak istiyorsan yarın benimle buluş.
Bu kız sahipsiz. Ortam fena. Dikkatli olmamız lazım.
Şimdi söyleyecek misin peki?
Neyi?
Babam senin için çektiğim krediyi öğrendi.
Ne oluyor burada? Bu ne?
Bakabilir miyim ben de?
Gamze'nin o adamla mutlu olacağına inanmıyorum.
Gözlerin bir ayrı güzel.
Sen gerçekleri görmekten kaçıyorsun Ömer.
Bu kadın göz göre göre günaha girecek. Ben de sesimi çıkarmayacağım, öyle mi?
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Başardık mı?
Evet.
Şimdi buraya ilk defa geliyormuş gibi. Her şey sıfırdan başlamak istiyorum.
Ne olur bütün kuşkularımda yanılayım.
Şimdi burası bizim evimiz mi gerçekten? Bir dakika. Beni evden delirtip kaçırtmak istiyorlar. Karının gelinliğini yatağımıza koymuşlar.
Acaba ev kendi kendine mi yapıyor? Sahibim sen değilsin, Berin demek istiyordur belki.
O ince fikirli hanginizdi? Kim hazırladı bunu? Kim girdi bizim odaya?
Aa buldum buldum. Kesin annenin işidir bu senin.
Anneciğin geldi Peri. Bir süre misafirimiz olacak.
Tabii Peri de isterse.
Sakın yapma. Geri sakın geri. Girebilir miyim? Biraz durmaya ihtiyacım var da.
Selim mi?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.